Portallar oluşuyor. Bu kötü.
Onlar portal değil. Gerçeklik çökmeye başladı.
Yani kapatalım mı?
Bilmem, sence?
Peki anladım. Hallediyoruz. Oley be!
Dengesizlik gittikçe kötüleşecek. Gerçeklik dalgalarına dikkat et.
Anlaşıldı. Gözcülük edeceğiz. Gerçeklik dalgaları her şeyi göz açıp kapatınca... Bir kelebek oldum.
Bayağı bir sallandık. Her şey yolunda mı?
Şey artık bir kelebeğim yani hayır. Sanırım sıra sende. Gözüm kulağım olman gerekiyor. Ve kollarım. Bir de bacaklarım. Şu portalları kapatman gerekiyor. Halledebilir misin? <laughs> Halledersin tabii.
Hallederiz be.
Gidelim. Bunun iyi bir şey olması mümkün bile değil. Ama çok güzel.
İyi işte. Ama daha fazla zaman gerekiyor. Devam et.
Anlaşıldı. Üç portal daha görüyorum ama dördüncüsü epey uzakta. Keşke birden... Oh, oh, oh! Işınlanabiliyor muyum? Yere yat! Avcıları geçmenin bir yolunu bulmamız gerek. Aslında demedim say. Muhteşem görünüyorsun. Hayatım sıfır noktasını araştırmakla geçti.
Daha hızlı olmalıyız.
Görüyorum.
Bunu sonsuza dek sürdüremem.
Dayan, bizi hemen üçüncü portala ulaştıracağım. Ee, bu kurt olayı yeni bir şey değil mi? Oha! Alternatif gerçeklikler gelmeye başladı. Devam etmeliyiz. Oo, gerçeklik dalgası. İnsan gibi düşün, insan gibi düşün. Tanımasam gerçeklik beni sevmiyor derdim. İyi görünüyorsun. Bayağı yakıştı. Orada durum nasıl?
Oh, çok fazla. Devam etmelisiniz.
Sadece bir tane kaldı. Dayan. Misafirimiz var. Şimdi şu gerçeklik dalgalarından biri süper olurdu. <laughs> Eline sağlık.
Bu sonuncusu. Sanırım başardık. Oh, bu çok fena. Tamam, sıradaki adım çok kritik. Ee, orada her şey yolunda mı?
Yeterli değil. Bunu engelleyemem. Ama belki patlamayı sınırlandırabilirim.
Kendini kapatıyor olmalı. Bunu yapmak zorunda değilsin. Bu iş bitmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Yardımımıza ihtiyacı var. Gidelim.
Bunu hiç beklemiyordum işte. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı.
Fonzie, başka şansımız olmayacak. Cihazı aşırı yükleyip sıfır noktasını mühürlemeniz gerek.
Aşırı yükleme mi? Döngüde sıkışıp kalırım.
İkinizin de savaşarak dönmesi gerek. Her ne olursa olsun sakın pes etme. Seni bulacağım ve bana her şeyi anlatacaksın.
Söz veriyorum.
Hadi başar şimdi neyse.
İşte başlıyoruz.
Hadi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz şekil bir e, altıncı sezon geldi ve biz bunun birinci bölümünü çekeceğim. Valorant ilk defa oynayacağım. Bence biraz başlayalım. İlk başta gördüğünüz gibi biraz gösterdik. Roller rolleri yapmaya rol <laughs> konuşamadım. Rol yapmaya çalıştım, yapamadık ya.
Aslında Fortnite güzel oyun ya. Ben seviyorum grafikleri falan filan. Oynanış şeklini seviyorum yani. Güzel bir oyun.
Sıfır noktası patlıyor. Kontrolü kaybettim. Kurtar kendini.
Bunu durdurmazsam tüm varoluş şok olacak.
Sana emrediyorum. Hemen çık oradan.
Aslında en başta yapmamız gerekeni yapacağım. Yediliğe gidiyorum.
Bir yemin etmiştin. Şimdi ise tüm emeklerimize ihanet et.
Aa! Yok! Buna ihtiyacım olacak.
Geçmem gerekiyor şu an. Onu geçemiyorum neyse.
Gel.
İzleyelim.
Aa! Kaptım.
doksan dokuz şey aslında tüküreyim ya.
Için çalışıyorsun. Yediliğe sakın gitme. Jones, Jones cevap ver.
Uzaylılar geldi. Aha.
Muzaffer.
Öf. Ama iyi atlayış değil mi?
Hadi bakalım. Hadi, hadi. İnanmıyorum.
Göktaşı ne alakalı?
Bu işe yaradı.
Aa, göktaşı değilmiş lan. Uzay aracıymış. Yok. Bilmiyorum neyse bana ne ya.
Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da... Eyvah. Dur biraz, bir konuşalım, konuşalım. Ceno! Sana Ceno'yu getirebilirim.
Ya kız kardeşler?
Sana hepsini getiririm. Ama şunun tamiri için yardımın gerek.
Anlaştık.
Adı kuruluş.
Şimdilik.
Yüreğime su serptin.
İşe koyulma vakti.
İşte dönüş biletimiz. Beni sakın buna pişman etme. Şu döngücüyü de hazırla. Fazla vaktimiz yok.
Döngücü? Yine mi sen?
Şimdi biz geldik de ben buraları gösterdim.
Neyse, hazır ol. Gerçekliği kurtaracağız.
Şimdi lobiye dönelim. Gerçek bir maç atalım. Kısa bir kısacık bir maç. Zaten kaç dakika olmuş onu da bakmadım. Bakalım. Daha on dakika olmuş. O zaman birinci bölümü böyle bir gösterme amacı, animasyonla amacı göstermek istedim. Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz ve bay bay. Devam için like atın.